Evet arkadaşlar, öncelikle sizlere bahsetmem gereken bir konu var. Çok önemli bir konu. Bu kredi faiz oranlarının düşmesiyle ilgili. Devletin açıkladığına göre 0.64'ten kredi kullanılabilir olayını birçok arkadaşlarımız yanlış anlıyor. Burada dikkat etmemiz gereken bazı olaylar var. Bazı emlakçı arkadaşlarımız bunu bir fırsat olarak değerlendiriyor. 0.64 olayında sıfır dairelerde müteahhit tarafından belirlenen bazı rakamlar var. Bu rakamların üstüne çıkmak gerçekten çok zor. Müteahhitin belirlediği, örnek veriyorum, 200 milyarlık kredi limiti vardır. Kredi limitinin üstüne çıktığınızda burada gelir vergisi oynar. Bunu bazı emlakçı arkadaşlarımız söylemiyor. Sizlerden kaporayı alıyor. Kaporayı aldıktan sonra da siz gidiyorsunuz bankaya. Bankaya gittiğinizde de diyorsunuz ki kredi işlemlerine başvuracağım. Ondan sonra da müteahhitle geliyorsunuz yan yana. Diyorsunuz ki örnek veriyorum 400 milyar evin tamamına kredi çekeceğim. Ben o niyetle geldim. Adam da diyor ki size müteahhit firma kredi çekemezsiniz 400 milyar. Gelir vergisine düşer. Gelir vergisini karşılayacaksanız olur. Siz de diyorsunuz ki ben bunu karşılamam. Emlakçı arkadaş da bunu size söylememiş. O zaman ne oluyor? Diyorsun ki ben paramı geri isteyeceğim. O da diyor ki satıştan vazgeçtiniz, kaporanız yanar. Bunu kullanan çok arkadaş var. O yüzden dikkat edin. Artı tamamına kredi kullanabileceğiniz evlerin minimum 5 yılı son sahibinden sonra 5 yılı geçmiş, tamamlamış olması gerekiyor. Artı müteahhit firmanın gösterebileceği kredi oranını özellikle bunu öğrenin ya da bunu toprak sahibinden almanız gerekiyor. Yoksa dediğim gibi birçok kişi de dolandırıldığı gibi siz de bu hataya düşmeyin. Biz birçok müşterimize bunu özellikle dile getiriyoruz, söylüyoruz. Bak bu konuda yanılırsınız diye. O yüzden çok dikkat edin. Kimsenin tuzağına düşmeyin. Kaporalarınız yanmasın. O yüzden kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bu tür konularda da size yardımcı olmak isteriz. Çekmeköy Ekşioğlu Mahallesi'nde yerimiz. Eğer öyle bir şeye karşılaşırsanız bizlere geri dönüş sağlayın. Görüşmek üzere.